Merhaba arkadaşlar. yedi aylık Mars İkizler geçişini anlatıyorum bu videomda. Hızlıca e, geçmek istiyorum. Hem yükselen burcunuza göre anlatacağım hem de Mars'ın yedi aylık bu İkizler burcundan geçişi ve retro dönemiyle birlikte bize neler getirecek e, ondan bahsetmek istiyorum. Önemli bir dönem çünkü Mars'ın İkizler'e geçişiyle birlikte yirmi Ağustos'ta geçti ve Nisan iki bin yirmi üçe kadar neredeyse bu geçişi tamamlıyor olacak. otuz Ekim on iki Ocak arasında retro hareketi yapacak. Burada gerileme dönemi var ve sonra tekrar ileri hareketine getirip Nisan'a, Nisan'ın iki bin yirmi üçüne kadar bu retro süreci devam ediyor olacak. Şimdi Mars bir mücadele gezegeni, hareket, eylem, aktivite getirir. Bize bir enerji getirir. Dolayısıyla buradan arkamızdan iten bir güç, bir enerjiymiş gibi düşünün. Hadi yapalım, atalım adımı. Daha sabırsız, daha ani, daha fevri çıkışları getirecek. İkizler Burcu'nun temasında zaten iletişim var biliyorsunuz. Konuşmak, anlatmak, öğret- öğrenmek, öğretmek ve merak ve araştırma var. Şimdi bu iki enerjiyi birleştirdiğimizde dolayısıyla son derece meraklı, son derece iletişim, fazla iletişim kuran, çok iletişim kurma ihtiyacında olan, daha fazla konuştuğumuz, enerjimizi böyle bir şeyleri anlatmak için harcadığımız, hatta düşündüğümüz ve projelendirdiğimiz bir sürece doğru gidiyoruz. Şimdi Mars'ın İkizler seyahatinde Mars'ın o dürtüsel tarafı ya da e, bizi gaza getiren tarafı İkizlere geldiğinde dilimizin ayarı olmayabilir. Yani bizim buradaki bu dürtüselliğimiz, Mars'ın getirdiği gaza gelme durumları dilimize, sözcüklere yansıyacaktır. Bizim ya da karşımızdaki kişinin. Dolayısıyla burada tam böyle dilin kemiği olmadığı bir döneme giriyoruz. O böyle laf sokmalar, e, acıtmalar, bazen ağzımızdan çıktığımızın sonra pişman olduğu durumları yaşayabiliriz bu dönem içerisinde. O yüzden bazen o fevri çıkışlarımız birçok çamı devirebilir. Aynı şekilde karşımızdaki kişilerle de böyle olacağı için bu gergin iletişim döneminde çok kolay sakinlikle konuşarak halledebileceğimiz bir döneme girmiyoruz. Önce buraya dikkat edelim. Yükselen burcunuza göre dediğim gibi hangi konularda özellikle burada hareket eylem var, kimlere, hangi çevreme dikkat etmem gerekiyor onu anlatacağım. Ama genel anlamıyla baktığımız zaman arkadaşlar daha sakin olmamız lazım. Böyle ani fevri çıkışlar, tepkiler bizim için zorlayıcı olacak. Özellikle bu dönem işte çok laf yalansız olmaz hikayesi, çok duyduğunuz şeylere inanmamak, böyle fazla fazla abartılmış hikayeler, yalan sözcükler ve sözler de duyma ihtimalimiz mevcut olabilir. Başımıza gelebilir, yalanlarla da uğraşabiliriz, abartılı hikayelerle de, spekülasyonlarla da uğraşabiliriz. Şimdi Mars benim harekete ve eyleme geçiren dürtümü anlatıyor. Evet, ikizler, ikizler sektör olarak baktığımız zaman hangi sektörler etkilenecek, nerelerde hareket var dediğimiz zaman ticaretle ilgilidir ikizler, eğitimle ilgilidir ikizler, öğretimle ilgilidir, e, seyahatlerle ilgilidir, medya sektörüyle ilgilidir, her türlü iletişim odaklı yapılan işlerle ilgilidir. E, dolayısıyla işte bu sektörlerde ortaya çıkan gerginlikler, e, yalan haberler, spekülasyonları çok çok duyabileceğimiz bir süreç içerisindeyiz. Genel etkiye baktığımız zaman. Sağlık olarak Mars'ın buradan geçişi tabii ki buradaki, yani ikizlerin temsil ettiği sağlık konularında dürteceği için E, ikizler solunum sistemiyle ilgilidir. Solunum sistemi ciğerler, eller, kollar, parmaklarla ilgilidir. Dolayısıyla bunlarla ilgili hassasiyetimizi arttırabilir. E, aynı zamanda Mars'ın işte bu fevriliği, ani tepkisel dürtüleri de kazalara da dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Hem trafikte hem de el, kol, parmaklar, evde yaralanmalar. Bunlara da dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Şimdi hızlıca burcumuza göre baktığımız zaman e, genel etkiyi şöyle bir üstünden geçer isem şunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, dikkat edin. E, dediğim gibi dilimizin ayarı olmayabilir. Karşımızdaki de aynı etkide olabileceği için gergin iletişimler, tartışmalara, yükselmelere çok yatkın bir dönemdeyiz. Aynı zamanda da bu fevriliği kendi hareketimizde de eylemimizde de görürüz. Ha, ikizlerin şöyle bir durumu vardır biliyorsunuz, böyle birçok şeyi aynı anda idare edebilme yeteneği vardır. Şimdi Mars da geliyor, şunu da yap, bunu da yap, onu da yap güdüsünü getiriyor bize. İşte bu sebepten dolayı ona da saldırırız, buna da saldırırız, buna merak ederiz, buna başlarız, bunu duyarız, ona başlarız. Şunu da tamamlamak isteriz, bu konuya da girişmek isteriz. Evet, o girişimci ruhum, o enerjim var ama her yere kanalize olabilirim. Her şeye yetişmeye çalışabilirim. Bu benim enerjimi tek bir noktada toplamama ve bir konudan sonuç elde edemeyip her konuda yarım yamalak kalmama sebebiyet verebilir. Gaza gelmeyin, o bütün o güzel ve güçlü enerjiyi E, tek bir kanalda organize edin. Buraya e, odaklanın tamamen. E, ikincisi, e, duyduğunuz her şeye inanmayın. Gergin iletişimden de olabildiğince uzak durun arkadaşlar. Evet, yükselen burcumuza göre hızlıca anlatalım. Şimdi yükselen koçların öncelikle üçüncü evinde gerçekleşiyor arkadaşlar. Yükselen koçların üçüncü evi iletişimle ilgili olan evi, kardeşlerle ilgili, yakın çevreyle ilgili olan evini anlatıyor. İşte burada özellikle yakın çevre ve kardeş iletişimde çok daha gergin, Yakın arkadaşlarımızla, e, kardeşlerimizle yaşadığımız iletişimimizde ne yazık ki problemler yaşama durumumuz var. Gergin, böyle birbirimizi kırdığımız, döktüğümüz iletişimimiz olabilir. Burada sakin olmamız gerekir bir. İkincisi, üçüncü ev bizim evet iletişim, iletişim odaklı bir iş yapıyorsak, satış, pazarlama e, tarzı işler yapıyorsak, ticaretle uğraşıyorsak son derece girişimciliğimizin arttığı bir döneme doğru giriyoruz. Buradaki Mars'ın retro süreci yükselen koçlar için Ee, arkadaşlar e, Kasım'dan Ocağın ortasına kadar olan süreçte e, retro olacağı için işte burada giriş, ticaret, e, yeni projeler almak, yeni işler almak, şirket kurmak, iş yapmak, ticaret yapmak anlamında bu etkiyi getiriyor sana. Buradan yürüyebilirsin. Yeter ki doğru bir noktaya, tek bir noktaya doğru kendini kanalize et. E, fevri ani kararlar değil, daha plan proje e, çerçevesinde gitmeyi tavsiye ediyorum. Yeni girişimlere son derece yatkın, iletişim odaklı tüm işlerde de son derece güzel bir dönem ama yakın çevre iletişimimizde de zorlanacağımız ve yükseleceğimiz bir döneme doğru gidiyoruz. Yükselen boğaların ikinci evinde buradaki enerjim, <clears throat> mücadelem, savaşım parayla ilgili olan konularda. Dolayısıyla parayla ilgili olan konularda e, fevri kararlar, fevri yatırımlar, onu alayım, bunu satayım, oraya yatırım yapayım, e, borsaya gireyim, işte coin alayım gibi böyle ani fevri e, hareketlerden uzak durmamız gerekiyor. Ama buradaki <clears throat> daha çok eforumu, enerjimi parayla ilgili, para kazanmakla ilgili, ödemelerle ilgili, e, borçlarımla ilgili ya da alacaklarımı toplamakla ilgili harcadığım ve eforumu sarf ettiğim yerin burası olduğu gözüküyor yükselen boğalar için. E, Bu para konularında fevri kararlar vermediğimiz sürece aslında burada parasal anlamda girişim yapıp e, güzel paraları da kazanabilme dönemi. Sadece e, kontrollü hareket etmekte, çok dağılmamakta e, gerekir ve burada parayı da e, özellikle Kasım'a kadarki parasal konularla ilgili işlerini, sorunlarını, alacaklarını da vereceklerini halledemezsen Kasım ayında tekrar, e, Kasım Ocak arasında tekrar bunlar önüne düşer. Tekrar uğraşman gereken bir süreç haline gelir. Buraya dikkat edelim. Yükselen ikizlerin birinci evinde, yükselen ikizlerin birinci evinde tam tepesinde zaten Mars geldi, bir gaza getiriyor. Önce birinci ev hareketlerinde, Mars'ın birinci ev geçişlerinde arkadaşlar sağlığa dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Ee, kazalara dikkat, kavgalara dikkat, gergin ortamlardan uzak dur. E, gergin kişilerden uzak dur. Aman birilerinde bir şey var gideyim ayırayım e, yapısından birazcık uzak durmak lazım. Bu dönem evet çıkışların fevri, E, dilinin e, işte kemiği olmayanlardansın. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Bütün ikili ilişkilerinde zorlanacağın bir döneme doğru gidiyorsun.
Kendinle ilgili yeni girişimler, yeni kararlar, yeni hobiler, yeni başlangıçlar, yeni işler yapmak ve buradan harekete geçmek için son derece güzel bir dönem olacak. Sadece gergin iletişim ve gergin ortamlardan ve kazalardan uzak durmanı tavsiye ediyorum. Yükselen yengeçlerin on ikinci evinde Mars ikizler e, geçişini yapacak. on ikinci ev bizim bilinçaltı evimiz. Çok böyle kontrol edemediğimiz, kafamızın arkasında kalan bir alanmış gibi düşünün. O yüzden burada geçmiş konular, kafamızın içindeki dönen e, eski konular, e, eski yaraları ortaya çıkartabilir. Eski kırgınlıklarımızı ve de kırgınlıklarımızı ortaya çıkartabilir. Bu esnada kafamız ne yazık ki hiç susmuyor, hiç durmuyor. E, Orada bir savaş var, orada bir e, kapalı alanda bir mücadele varmış gibi düşünün. Bu da bizi gerçekten gergin ve yorgun yapar. Zaten on ikinci ev Marsları daha çok böyle kontrolsüz öfkedir. E, içeri atılmış, bastırılmış öfkedir. Burada daha sakinlikle konuşarak çözüp kurtulmakta fayda var. Ve on ikinci ev bizim çok böyle kontrol edemediğimiz, gizli düşmanlıklar dediğimiz ev olduğu için buradaki Mars ikizler geçişi şu dönem içerisinde yalanlar, dedikodular, e, öğrendiğin, hakkında çıkan, e, hakkında söylenenleri öğrendiğin bir dönemde olabilir. Şu dönem dedikodulara e, dikkat etmemiz gerekiyor. E, böyle başkaları yüzünden ya da başkalarının konuştuğu şeyler yüzünden ciddi anlamda gerginlikler ya da sıkıntılar ya da zorlanmalar yaşayabiliriz. E, spekülasyonlar bizim hakkımızda ve bizi üzecek konuda olabilir. Dikkat edin arkadaşlar. Yükselen aslanların on birinci evinde, sosyal çevre evinde. Sosyal çevre evinde ki bir durum bizim aslında bütün enerjimizi, e, aktivitemizi sosyal çevreye verdiğimiz, daha sosyal olmak için çaba gösterdiğimiz, enerjimizin burada olduğu ama yine sosyal çevremizdeki insanlarla da en çok gerildiğimiz yerin olduğunu gösterir. Bu dönem içerisinde hedeflerinle ilgili bugüne kadar, kadar kendin için koyduğun hedeflerin, yapmak istediklerinle ilgili girişebilirsin, adım atabilirsin, bir başlangıç yapabilirsin. Çünkü bu dönem içerisinde on birinci ev hedeflerimiz, hayallerimizle ilgilidir. Giriş, adım at. Yeter ki doğru bir şekilde adım adım daha böyle kontrollü bir şekilde gidelim. Sosyal çevre ilişkilerinde de gerildiğin e, ve sıkıntılar yaşadığın bir sürece gidiyorsun. Buradaki kişilere de dikkat etmeni tavsiye ediyorum sevgili yükselen aslanlar. Yükselen Başakların onuncu evinde, onuncu ev kariyerle ilgili olan evimiz. Burada kariyerle ilgili olan konularda girişmek istediğin, uzun zamandır yapmak istediğin bir ticaret, bir işi hayata alabilirsin, bir projeyi hayatına alabilirsin, bir hedeflediğin bir müşteriyi hayatına alabilirsin. Dolayısıyla iletişim odaklı da bir kariyer yapıyorsan burada girişmek, eyleme geçmek, harekete geçmek kısmı gayet güzel ya da yeni bir ticari oluşum açmak, oluşturmakla ilgili bir yapım varsa bunu da E, harekete ve eyleme geçirebileceğin bir zaman. Bu enerjiyi, bu güdüyü, bu e, gazı aslında Mars dolayısıyla buluyorsun demektir. Ama şu andaki mevcut durumlarda e, ha bu Mars'ın buradan geçiyor olmuş olması işle ilgili olan konularda bugüne kadarki beklediğim e, işle ilgili gelişmeleri bana getirecektir. Buralardan gelişmeler gelecektir. İş değişiklikleriyle ilgili gündemler gelebilir. Beklediğin teklifi alabilirsin. İşteki beklediğin gelişmeyi ya da değişimi de alabilirsin. Ama iş ortamındaki, kariyer hayatındaki insanlarla iletişimde zorlandığın, gerildiğin, kapıştığın ve da sinirlendiğin e, olaylara da bu yedi ay boyunca maruz kalabilirsin. Buralara dikkat diyelim. Yükselen terazilerin dokuzuncu evinde, dokuzuncu ev bizim Ee, uzaklarla, yurt dışıyla, yüksek eğitim öğretimle ilgili olan evimiz. Burada yurt dışı ile ilgili konularda artık hareket ve eylem getirir. Üniversiteye mi başlıyoruz? Evet, burada bir eğitim, yüksek mi yapıyoruz? Burada bir gelişme, değişim getirecektir. Sonuçta bu dönem içerisinde bizim e, daha çok eğitim konuları, yeni bir kursa başlamak, yeni bir eğitime başlamak konusunda son derece E, hatta burada işte dikkat etmemiz gerek, ona da başlayayım, buna da başlayayım ya da ondan sıkıldım olmadı hadi gidip buna başlayayımdan ziyade bir tane kendimize seçip bu konuda uzmanlaşana kadar devam ettiğimiz çok güzel bir süreç olabilir. Bu enerjini buraya kanalize edebilirsen eğer. Dolayısıyla bu dönem içerisinde eğitimler, yeni kurslar, e, merak ettiğim bir şeyi araştırmak, o grubun içine dahil olmak, o eğitimin içerisine dahil olmak, yurt dışı ile ilgili başvurularda bulunmak, o kısmı hayatımıza almak ya da akademik konularla ilgili, üniversite ile ilgili, yüksek eğitimle ilgili olan konular ya da uzaklarla ilgili her projeni de bu esnada harekete geçirecektir. Sadece burada işte çok böyle fevri ani çıkışlardan uzak durmamız gereken bir süreçteyiz. Bir de çok ayran gönüllü olup her şeye saldırmadan enerjini, bu gücünü, bu öğrenme ve kendini geliştirme ve değişime ve uzaklara gitme tarafını tek bir tarafta, tek bir noktada kanalize etmeni tavsiye ediyorum. Yükselen akreplerin sekizinci evinde, sekizinci ev e, sağlık, hastaneler ve ameliyatlarla ilgili olan evimiz. sekizinci evdeki gezegenlerinizin tabii ki durumuna göre de değişecektir ama bu yedi ay e, uzun bir süre baktığımız zaman bir de retro süreci de olduğu için bu süreç içerisinde biraz e, sağlık konusu, hastaneler ve ameliyatlarla ilgili olan konularda zorlanabiliriz. Kazalara çok dikkat etmemiz gerekir. Elimizi kolumuzu kırmamamız çok dikkat etmemiz gereken bir süreç. E, fevri çıkışlar, kazalar, kavgalar, yani beladan e, ve yaralanmaktan ve sakatlanmaktan uzak durun. Ameliyat, operasyon sürecini getirebilir. Çünkü orada bir hareket, eylem vardır. Bu dönem içerisinde sağlıkla ilgili olan konularda mücadele etmeniz gerekir. Bir de mücadelen nerede? Ya eşinin parasında ya ailenin parasında ya da ortak parasal konularda. Daha çok eforunu oraya veriyorsun. E, o konularla ilgili gerindiğin, o konularla ilgili mücadele ettiğin, senin paran değil de işte eş, aile paralarında mücadele etmen gereken bir sürece giriyorsun bu yedi aylık dönemde demek.
Ee, yükselen yayların yedinci evinde, evlilik evinde, ikili ilişkiler evinde. Demek ki burada ikili ilişkilerle ilgili bir hareket, eylem getirecek. Dönem içerisinde hayatımızda e, ilişki almak, yeni bir ilişkiye başlama sürecini tetikleyebilir. Mevcuttaki ilişkimizle de gerilebiliriz. Eşimizle, partnerimizle gerildiğimiz, iş ortağımızla gerildiğimiz bir süreç olabilir. Çok böyle ortak noktada buluşamayabiliriz. Daha gergin ili. Yani sen bir şey söylüyorsun, o da başka bir şey söylüyor mu? Bir türlü ortak noktada buluşamama durumu özellikle yükselen yayların partnerleriyle ilişkilerinde böyle o bana bunu dedi, ben onu dedim, öyle oldu, böyle oldudan biraz daha uzaklaşmış olması, daha sakin iletişim kurması gerekir. Bu dönem içinde yalan yanlış, gizli saklı ne varsa zaten ortaya çıkacak tır demektir. E, tüm partnerlerinizle olan iletişiminizde. Ee, yükselen yayların girişmek, yeni bir iş yapmak, iş ortaklıkları yapmakla ilgili, e, aynı zamanda hayatına bir partner almak ya da ilişkiyi bir yere taşımakla ilgili bu yedi aylık mücadelesi daha çok kendinden çok biz deme ihtiyacında, bize e, biz tarafında enerji harcayacak, mücadele edecek gibi gözüküyor. Yükselen oğlakların altıncı evinde buradaki gerginliğim, sinirim e, ya da yanlış anlaşılmalarım, yalanım, dedikodum, bu beni gerecek olan ortam iş ortamındaki kişiler. Dolayısıyla iş arkadaşlarımızla iletişimimizde, ilişkimizde zorlanacağız. Biraz gerginlikler, yükselmeler, tartışmalar, dedikodular, yanlış anlaşılmalar yaşayacağımız bir süreç. Şu yedi aylık süreçte iş arkadaşlarınızla olabildiğince az ve öz iletişim, net iletişim kurmaya dikkat edin. E, bu dönem içerisinde E, sağlık konusuna çok dikkat etmemiz lazım. Sağlıkta e, ciğer, solunumla ilgili olan hassasiyetimiz, bunlara dikkat etmelisiniz. Yine eller, kollar, parmaklar dikkat, kazalara dikkat, e, gergin iletişime dikkat. Bu süreç içerisinde mücadeleyi sadece işte, iş ortamında değil, e, sağlıkta da ver, vermek durumundasınız. Ayrıca sadece sağlıkta diye düşünmeyin. İşle ilgili yeni girişimler, yeni değişiklikler, iş ortamında bir hareketlenme, bir değişim, bir revizyon için de mesai harcayacaksınız demektir. Yükselen kovaların beşinci evinde, beşinci ev aşkla ilgili olan evimiz, ilişkilerimizde efor harcadığımız, ilişkilerimizde gerildiğimiz, yanlış anladığımız, dedikodulara maruz kaldığımız ya da ilişkimizde ortak noktada buluşamadığımız ama çatıştığımız ve o dilimizin sivri olduğu yer ya e, partnerimize e, ya da çocuklarımıza karşı olacaktır. Ama bu dönem içerisinde mesela burası bizim yaratıcı kreatif tarafımızdır da iletişim odaklı bir iş yapanlar için o yaratıcı tarafı son derece güzel çalışıyor olabilir. Çok doğru değerlendirebilirler. İkili ilişkilerde kavgalar, gerginlikler, yanlış anlaşılmalar ortaya çıkabilir. Gizli saklı konular, Dedikodularla ortaya çıkabilir. İlişkilerimiz şu anlamda birazcık böyle pamuk ipliğine bağlı. Aman dikkat, dilinizin kemiği yok ilişkilerde ve çocuklarla da ilgili olan iletişimde de çok gerilmemekte fayda var. Ee, yaratıcı tarafını ortaya çıkart. Buradan giriş, özellikle iletişim, yazmak, düşünmek, bu tarz işlerde yapıyorsan çok güzel bir döneme doğru giriyorsun. Eforunu buraya ver demek. Yükselen balıkların dördüncü evinde, dördüncü ev benim ailemle, evimle ilgili olan konularım. Demek ki burada bir hareketim, ya ebeveynlerle uğraşıyorum, onların bir işini çözmeye çalışıyorum ama onlarla iletişimde zorlanıyorum. E, anneme babama kendimi anlatamıyorum, ben onu anlamıyorum, onlar bana kızıyor, ben onlara kızıyorum. Böyle evde elektriklerin gergin iletişimin olduğu bir süreç olabilir. Evle ilgili olan konularda eğer bir ev almak, ev satmak gibi bir projem varsa, taşınmak gibi bir işim, bir projem varsa demek ki bu dönem içerisinde daha çok mesaimi, mücadelemi, enerjimi evle ilgili, evin tadilatı, taşınması, yer değişikliği, ev alımı, ev satımı konularında harcayabilirim. Bu da, bu dönem kiminle gerilirsin? Ebeveynlerle gerilirsin. Aman dikkat. yedi ay uzun bir süreç. Aradaki retro dönemi çok daha sıkıntılı ama bu Mars'ın Merkür tarafını dilimize hakim olup kazalarda da, yolda da, yolculukta dikkatli olduğum, gergin iletişimde dikkatli olduğum bir süreç olarak geçirmeliyim. Mars'ın getirdiği girişimci tarafını kullan, yeni başlangıçlara hazır ol. Teşekkür